Bugün güzel bir mercimek yemeği yapalım. Mercimeklerimi şöyle ayıklayarak başlıyorum. Yapalım. Mercimeklerimi ayıkladım, yıkadım. Üzerine çıkacak kadar suyunu verdim. Siyah suyu çıkana kadar kaynatacağım. Mercimeğim suyunu salmaya başladı. Gazın çıkması için böyle biraz kaynatıyoruz üstüne. Mercimeklerimi siyah suyun çıkana kadar kaynattım. Şöyle güzelce de yıkadım. 2 tane de soğanım var. Tenceremi doğrayarak başlıyorum. Soğanlarımı doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Soğanlarımı güzelce kavuruyorum. Soğanlarım kavruldu. Burada da biber salçam bir kaşık. Gözüme az geldi. Salçam az kalmış. Biraz da toz biber ilave edeceğim. Kalan salçayla da bulgur pilavı yapmayı düşünüyorum. Hepsini ondan kullanmadım. Toz biber ilavesiyle de olur. Çok öncelerden nenelerimiz toz biber kullanırdı. Salça kullanmazdı. Bizde de çareler tükenmez. Evet, soğanım kavruldu. Salçasını veriyorum. Şöyle bir salçasını kavuralım yemeğimizin. Biz pek öyle beyaz renk yemeği sevmediğimiz için salça bol kullanırım. Böyle biraz da toz biberi kullanacağım. Hem acılık versin. Çok güzel kırmızı toz biberim. Şimdi istediğim kıvama geldi. Mercimeklerimi de alıyorum. Onları da katıyorum. Ve kavuruyorum. Kuru fasulyeyi de aynı böyle yapıyorum. Mercimeği de. Fasulyemi de geceden ıslamam. Aynı bu şekilde yaparım. Çok da güzel olur. Bir tek nohut yemeğini ıslarım geceden. Yemeğimin tuzunu da veriyorum. Yemeğimin tuzunu da veriyorum. Kavururken veriyorum yemeklerin tuzlarını. Daha da lezzetleniyor.
Şöyle 3-4 dakika kavuruyorum. Daha da lezzetli oluyor salçası, soğanı, yağ hepsi birlikte lezzetleniyor. Ve dökelim. Uğraşmayalım. Azar azar. İşimizi kolaylaştıralım. Yemeğimi kontrol ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Güzel güzel pişiyor. Yemeğimi kontrol ediyorum. Kuru acı biber olsaydı acı biber de koyacaktım. Acı biberlerim bitti. Önemli değil, yanına turşu biber çıkartırız. Mercimek yemeğim pişti. Harika bir şekilde misler gibi oldu. Yemeklerimin yanına güzel de bir cacık yapalım. Ben cacığı böyle tam soymuyorum. Böyle patlıcan doğrar gibi dalga dalga yapıyoruz. Böyle alacalı. Yeşilin de kalmasını istiyorum. Güzelce yıkıyorum tabii ki. Biraz kabuklu bıraktığım için. Şöyle ufak ufak doğruyorum. Çok da ufaltmıyoruz. Evdekiler benim eşim, çocuklar öyle seviyor. Bazı rende yapıyorlar ama istemiyor yani. Ben de sevmiyorum öyle. Biraz dişe dokunacak. Eşimin istediği gibi şöyle cacığı da yapalım. Yemeğimizi yaptık. Mercimek yemeği. Bulgur pilavı da yaptım. Sona geliyorum. Yeşil sarımsağımdan da doğrayacağım. Yoğurdunu da koyacağım. Mis gibi cacık olsun. Burada kapatalım. Video çok uzun olmasın. Evet, salatalarımı doğradım. Sarımsak, yeşil sarımsağım kalmamış. Kuru sarımsak koydum. Ve yoğurdunu katıyorum cacığımın. Tuzumu da alıp geliyorum. Tuzunu da katıyorum. Cacığımın tuzunu da veriyorum. Karıştırıyoruz.
Çok az bir su ilavesi yapacağım. Yemeklerin yanına güzel yakışacak. Su ilavesini de yaptım. Cacığım oldu. Masamı hazırlıyorum. Mercimek yemeğim oldu. Harika. Tam kıvamında. Yanına da biber turşusunu çıkardım. Cacığımı yaptım. Burada da yaz helvası. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun, bizlere de afiyet olsun diyorum.